Murat Çetin. Hasbihal. Baştürk, Malatya'nın geleceğine yatırım yapmış. Göçmen kuşlar farklı mevsimleri farklı coğrafyalarda geçirerek yaşamlarını sürdürürler. Malatya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki birçok fabrikayı da göçmen kuşlara benzetirim. Burada ağırlıklı olarak tekstil firmalarının faaliyetleri vardır. Tekstilciler de faaliyetlerini verilen teşvik üzerine bina etmişlerdir. Teşvik bittiği zaman göçmen kuşlar gibi bir gecede makinelerini kamyona yükleyip teşvikin olduğu başka illere doğru yola çıkarlar. İşte bu sebepten dolayı da Malatya'mızın gelişmesi için ağır sanayi olmazsa olmazımızdır. Geçtiğimiz hafta bilvesile Baştürkler Cam Yönetim Kurulu Başkanı Akif Baştürk Bey'in misafiri oldum. Maşallah şahsına ve Malatya'ya yakışır bir fabrikayı faaliyete geçirmiş. Yaptığı yatırım sadece Malatya için değil, ülkemiz adına da önemli yatırımlardan biridir. İhracat anlamında Avrupa'nın tamamına ve yirmiye yakın ülkeye cam ihraç ediyor. İçtiğimiz maden suyundan tutun da meyve suyuna kadar birçok gıda maddesi bu fabrikadan çıkan ürünler vasıtasıyla soframıza geliyor. Mamafi bine yakın çalışanıyla memleketimizde istihdam sağlayan Baştürkler Cam, cam sektöründe ülkemizde enflasyonu dengede tutmak için klas bir hareket yaparak ürettiği ürünlerin sadece yüzde otuzunu ihraç ediyor. Yaklaşık bir buçuk saatimizi alan fabrika gezimiz sırasında aynı cümle zihnimde tekrar edip durdu. Ağır sanayi olmazsa olmaz. Not: Baştürkler Cam Yönetim Kurulu Başkanı Akif Baştürk Bey ile bu ziyaretimde röportaj yapma imkanı da buldum. Röportajın detaylarına önümüzdeki günlerde sitemizde ulaşabilirsiniz. Çalık'ın fotoğrafına yorumum. AK Parti M K Y K üyesi Malatya Milletvekili Öznur Çalık, ilçe belediye başkanları ve Cumhurbaşkanımızın birlikte olduğu bir fotoğraf karesi Malatya'da geçtiğimiz günlerin gündemi oldu. Birçok kişi beni arayarak veya ulaşarak bu kareyi yorumlamamı istedi. Fotoğrafla ilgili detayları bizzat bu karenin mimarı ve mihmandarıyla görüştüm. Olayların nasıl geliştiğini, Cumhurbaşkanımızla nasıl bir araya gelindiğini ve bakanların ziyaretlerinin nasıl vaki olduğunu tek tek sorarak irdeledim. Eğer sadece fotoğrafa bakarak konuyu yorumlamaya kalksaydım şöyle yorumlardım. AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, hac farizasını yerine getirdikten sonra ayağının tozuyla bıraktığı yerden siyaseti alıp ilçe belediye başkanları ile birlikte Cumhurbaşkanımızı ve bakanları ziyaret etmiş. Diğer siyasetçilerimiz de nal toplamaya devam etsin. Nemrut için çekişiyorduk ya, Arslantepe'ye ne yaptık?
Bildiğiniz gibi dünyanın sekizinci harikası olsa o da Nemrut Dağı olurdu derler. Hemen herkes tarafından kabul gören bir yaklaşımdır bu. Malatya ve Adıyaman arasında sürekli çekişme konusu olan Nemrut Dağı için iyi ki Malatya sınırlarında kalmamış yorumunu yapıyorum. Sebebine gelince de Arslantepe'ye sahip çıkabildik mi ki Nemrut'a sahip çıkalım derim. Hatırlarsanız yirmi altı Temmuz iki bin yirmi birde Türkiye'nin bir kültür varlığı da UNESCO'nun Dünya Mirası olmuştu. Arslantepe Höyüğü kırk dördüncü Dünya Miras Komitesi toplantısında alınan kararla kalıcı olarak UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmişti. Lakin alınan bu kararın akabinde Arslantepe ile ilgili elle tutulur bir çalışma yapıldığını görmedim. Arslantepe'de karşılama alanının yapılmaması, yeni kazı alanında çatının olmaması veya çıkarılan bazı eserlerin teşhir edileceği bir müzenin inşa edilmemesini sizlere örnek verebilirim. Durumun bu vahamette olmasının en büyük sebebi ise alan başkanının Malatyalı olmaması ve Malatya'da yaşamamasıdır. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar misali Arslantepe'nin de durumu budur. Öte yandan yirmi üç Aralık'ta UNESCO Değerlendirme Komisyonu Arslantepe ile ilgili bir toplantı yapacak. Toplantıda Arslantepe hakkında verilen taahhütler konuşulacak. İnşallah onlar da Arslantepe'ye geldiklerinde her gün bu mekana gelen beş yüz kişi gibi şoke olmazlar. Diğerlerini de anlat ağababa. Gri pasaport skandalı olarak Türkiye'nin gündemine oturan insan kaçakçılığı skandalına ilişkin İçişleri Bakanlığı tarafından Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Başkan Yardımcıları Bekir Karakuş ve Şahin Özer'le Temizlik İşleri Müdür Vekili İsa Yumuk hakkında verilen idari soruşturma izni Danıştay birinci Dairesi tarafından oy çokluğuyla kaldırıldı. Yeşilyurt ilçemiz projeleri, hizmetleri ve aldığı ödüllerle anılarak göğsümüzü kabartıyor. Anılan proje ve hizmetleri, alınan ödülleri görmeyen veya görmek istemeyen bazı kesimlerse bu haberle birlikte feryadu figan eder oldu. Gri pasaport skandalı sanki sadece Malatya'da ve sadece Yeşilyurt'ta olmuş gibi bir algı özellikle oluşturulmak istendi. Malatya Milletvekili ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba da bu işte başı çekti. Veli Ağbaba, Danıştay'ın kararına tepki göstererek herhalde burada suçlu olayı ortaya çıkaran Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Burada hem hukuka olan güven bitmiştir hem de İçişleri Bakanlığı bu konuda görevini yapmayarak sınıfta kalmıştır dedi. Malatyalı olan, Malatya milletvekili olan ve Malatya'ya hizmet için çalışması gereken birinin yüze yakın belediyede meydana gelmiş bir olayı sadece Malatya'da yaşanmış gibi görmesi ve göstermesi hangi mantıkla izah edilebilir? Hatırlamak adına konuyla ilgili daha önce kaleme aldığım C H P Yeşilyurt'ta maden buldu başlıklı yazımı tekrar okumanızı tavsiye ederim.
Aday sayısı otuz altıyı buldu. Bildiğiniz gibi son birkaç haftadır Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin rektörlük seçimiyle ilgili gelişmeleri yazıyoruz. Her geçen gün yeni bir adayın ismini duyar olduk. Arka arkaya isimleri sıralamak pek adetim olmasa da önemine binaen yineleme ihtiyacı hasıl oldu. Daha önceki yazımda adayları şu şekilde belirtmiştim. Profesör Doktor Recep Bentli, Profesör Doktor İlhan İçen, Profesör Doktor Ahmet Bedri Özer, Profesör Doktor Ergün Doğan, Profesör Doktor Turgay Seçkin, Profesör Doktor Mustafa Aslan, Profesör Doktor Ekrem Atalan, Profesör Doktor Emin Çelebi, Profesör Doktor Abdülkadir Bahar Çiçek, Profesör Doktor Nusret Akpolat, Profesör Doktor İsmet Yılmaz ve Profesör Doktor İlhan Geçit. Söz konusu yazımdan hemen sonra Sayın Profesör Doktor İlhan Geçit beni arayarak rektör adayı olmadığını belirtti. Bu hafta yukarıdaki listeye Profesör Doktor Ertuğrul Kılıç, Profesör Doktor İlhan Erdem ve Profesör Doktor Hasan Pekdemir de eklendi. Mevcut rektör Aysun Bay Karabulut'u da saydığımızda Turgut Özal Üniversitesi'nin rektör adaylarının on dördünün ismi zahir oldu. Bana gelen bilgiler ışığında aday sayısının otuz altı kişi olduğunu belirtmek isterim. İyi bilim insanı iyi rektör olur mu? Saygıdeğer bir okuyucum bana gönderdiği mesajda rektörlük seçimiyle ilgili mühim bir tespitte bulunmuş. Kendisine teşekkür ederek mesajını paylaşıyorum. Ülkemizde genellikle başarılı bilim insanları ve doktorlar rektörlüğün payesinden yararlanmak için bu göreve talip olmaktadırlar. Rektör atamasında yetkili olan kurum ve devlet adamlarımız da başarılı bilim insanlarını rektör yaparak akademinin kalitesinin yükseleceğini düşünmektedirler. Eğer vaka bu şekilde olsaydı, bugün Türkiye'de en az yirmi üniversitenin ilk beş yüzde olması gerekirdi. Zira nerede parlayan bir akademisyen ya da doktor bulunsa rektör yapılmakta. Ama işin sonunda başarılı bir üniversite ortaya çıkmamaktadır. Çoğunlukla başarılı akademisyen ya da doktorlardan iyi bir rektör çıkmayabiliyor. Kesin olan şu ki, inşaatla veya öğrenci yemeğiyle uğraşan başarılı bilim insanı körelip gider. Her profesör rektör olmak isteyebilir. Ancak devlet iyi bilim insanlarının idari işlerde körelmesine izin vermemelidir. İyi bir bilim insanı ve doktor yetişmesi için yapılan masraf, otuz iki bin profesörün en azından yarısı tarafından yapılacak rektörlük görevi için heba edilmemelidir. otuz iki bin profesörden dünya çapında bilim insanı olarak nitelenebilecek çok az insan çıkar. Ancak sayılamayacak kadar çok rektör çıkabilir. Ne yapılmalı? TÜBİTAK ödüllü, uluslararası başarısı tescillenmiş bilim insanlarına belirli kriterler dahilinde rektörlerin sahip olduğu haklar verilebilir. Ek ücret veya V I P kullanma hakkı gibi. Böylece bu insanlar için rektörlük görevi cazibe merkezi olmaktan çıkmış olur. Selamlar. Kazgan bu işleri iyi bilir.
Geçtiğimiz günlerde Akçadağ Belediye Başkanı Ali Kazgan'ın misafiri olarak gittiğimiz Levent Vadisi'nde iş insanlarıyla bir araya gelmiştik. Malum olduğu üzere Ali Kazgan önceki dönem AK Parti'den belediye başkanı seçilmişti. Lakin son seçimde AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca'nın yanlış içtihadıyla aday gösterilmemişti. Büyük bir cesaret gösteren Ali Kazgan, bağımsız olarak girdiği seçimi kazanıp yeniden Akçadağ Belediye Başkanlığı koltuğuna oturmuştu. Bu konudan kat-ı nazar, şahsım ve beraberimdeki heyete Belediye Başkanı Kazgan hizmetlerini anlattı. Başkan Kazgan özellikle bütün mahalle ve evlere kilit taşı döşediğine vurgu yapıyordu. Zannımca bu vesileyle vatandaşa dokunmaya çalışıyordu. İşin doğrusu kilit taşı meselesi pek de ilgimi çekmedi. Hatta yadırgadığımı da ifade etmek isterim. Lakin Akçadağ Belediyesi'nin kurmuş olduğu güneş enerjisi santralinin aylık bir milyon lira gibi bir rakamı gelir hanesine kaydettiklerini söyleyince heyecanlandım. Zaten sürekli şu tezi savunurum. Belediyeler hizmet üreten ticarethanelerdir. Sadece devletten alınan bütçeyle hizmet etmek mümkün değildir. Onun için kurdukları şirketlerle gelir elde ederler, bunu da hizmet olarak vatandaşa yansıtırlar. Bu konuyu bir arkadaşıma anlattığımda şu cevabı verdi. Ali Kazgan belediye başkanı olmadan önce geçmişte İl Özel İdaresi Genel Sekreteriydi. O bu işleri iyi bilir. İletişim kazası mı? Aşağıdaki paylaşım Malatya Milletvekili Ahmet Çakır'ın hesabından yapıldı. Diğer milletvekili Hakan Kahtalı, AK Parti İl Başkanı İhsan Koca, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar ve başka hesaplardan da bu paylaşımı görmek mümkün. Paylaşım on Muharrem Pazartesi günü öğle vakti yapıldı. on Muharrem Aşure günü. Normalde bugün oruç tutmak oldukça önemli ve karşılığında büyük sevabı var. Bu sebeple Müslümanların büyük bir kısmı bugünü oruçlu geçirirler. Paylaşımı yapanlar ya bunu bilmiyor ya da bugünden bir haberler. Her halükarda büyük bir iletişim kazası olduğu kesin. La havle diyen AFAD'a cevap ne ola ki? Cimriliğiyle meşhur olmuş bir paşa, atlarının arpa yemesi gerektiğini söyleyen seyislerine kızar ve her defasında la havle çekermiş. Bir gün atları dermansızlıktan yığılıp kalınca hiddetle sormuş. Atlarıma ne oldu? Seyis cevabı yapıştırmış. Ne olacak efendim? La havle yiye yiye ve la kuvvete oldular. Zannımca Afet Acil Durum Malatya İl Müdürlüğü'nde de durum aynen böyle. Malatya'mızı ve komşumuz Elazığ'ı vuran depremin üzerinden iki buçuk yıl geçtiği halde çoğu deprem mağduru vatandaşımızın mağduriyeti halen izale edilememiştir. Beni arayan birçok vatandaşımız için AFAD müdürümüzü bizzat arayıp mağduriyetleri izah etmeye çalıştım. Müdürümüz de konuyla ilgili cevaplar vermeye çalıştı. İyi de kardeşim, bir işin yapılması için illa birilerinin araması mı gerekiyor? Bu kurumda mesai tanzim edilmemiş mi? İş taksimi yapılmamış mı?
Kurum müdürü bütün yetkileri kendisinde mi toplamış ki vatandaşa dönüş bu kadar zor ve müşkil oluyor? Hasılı kelam, yukarıda verdiğim misaldeki gibi vatandaşın her talebine la havle diye diye vatandaşın da vela kuvveti olması muhtemel. Bu işte ihmali olan kim varsa Allah sizlere izan ve insaf versin. Fiskos Masası bir. Malatya'da AK Parti il başkanlarının tamamı önümüzdeki seçimde milletvekili olmak için yarışacak. iki. Malatya'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanlarından Hacı Uğur Polat'a Malatya AK Parti İl Başkanlığı teklif edilmiş. üç. Ticaret ve Sanayi Odası seçimi Ekim veya Kasım ayında yapılacak. dört. Turgut Özal Üniversitesi rektör adayı olduğu ile ilgili bilgiler aldığımız ve daha sonra bizi arayıp ben rektör adayı değilim diyen Profesör Doktor İlhan Geçit, AK Parti'den milletvekili aday adayı olacakmış. Hatta milletvekili aday adaylığı için kesin gösterilir diyen bile var. Selam ve dua ile. Fi emanillah.